Merhaba sevgili ikizler. Oğlak Burcu'ndaki dolunayla birlikte ortak kazançlar, yatırımlar, kredi, vergi, sigorta, prim gibi kavramlarda önemli değişimler ve dönüşümler meydana gelebilir. Otorite kavramları ve aile büyüklerinden maddi destekler alabilirsiniz. Bugün iki Temmuz iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay beş on dokuzda Güneş'le karşıt açı yapacak ve dolunay meydana gelecek. Yeni ayda başlamış bazı girişimlerin ve yeni düşüncelerin olgunlaştığı, görünür hale geldiği bir dönemdeyiz. Oğlak Burcu dolunayı geleceğimiz, kariyerimiz, toplumsal statümüz, aile büyükleri ve otorite kavramları ile ilgili konularda dönüşümler ve önemli farkındalıklar ortaya çıkarabilir. Yengeç burcundaki Güneş, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Ruhsal ve manevi kavramların güçlendiği, ailemizin ve yakınlarımızın yardım ve desteklerini alabileceğimiz bir dönemdeyiz. İhtiyacı olan kişilere karşı duyarlı davranabilir, yardım edebilir, aynı yardımlarla biz de karşılaşabiliriz. İkizler burcundaki Merkür ve Koç burcundaki Uranüs arasındaki ahenkli açı, zihinsel yaratıcılığımızı yükseltebilir. İlginç fikirler üretebilir, sürpriz haberler duyabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz